Sevgili gençler merhaba. E, dersimizde gerçel sayılar testi ile ilgili sorularımız olacak. Bunları çözmeye çalışacağız. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. A şıkkı bütün doğal sayılar pozitiftir. Bütün doğal sayılar pozitif olmaz. Sıfır bir doğal sayıdır. E, sıfır bir doğal sayıdır. Ama sıfır pozitif değildir. O halde bu şıkkımız yanlış. En küçük pozitif tam sayı sıfırdır diyor. Sıfır e, pozitif bir sayı değildir. Dolayısıyla bu şıkkımız da yanlış. Bütün tam sayılar bir rasyonel sayıdır. Evet, bütün tam sayılar e, paydasını bir olarak kabul ettiğimizde kesirli olarak yazılabilecektir. Yani A bölü B biçiminde yazdığımız sayılar birer rasyonel sayıydı. Mesela bir, bir bölü bir, iki, iki bölü bir, mesela üç, üç bölü bir, dört, dört bölü bir şeklinde yazabileceğimden dolayı tüm tam sayıların paydasını bir olarak alırsak ne olacaktır? Bir rasyonel sayı şeklinde gösterebileceğiz. A bölü B biçiminde yazılabilecek. O halde bizden istenen cevap C şıkkı olacak. Diğer şıklar bütün gerçek sayılar bir irrasyonel sayıdır diyor. Hayır, e, irrasyonel ve rasyonel sayıların birleşimi gerçek sayıları veriyordu. E, dolayısıyla bütün gerçek sayılar irrasyonel sayı olmaz. E, içinde rasyonel sayılar da var gerçek sayıların, irrasyonel sayılar da var. E, irrasyonel sayılar dediğimiz e, biliyorsunuz A bölü B biçiminde yazılamayan sayılardı. Mesela kareköklü sayılardan mesela karekök iki, karekök üç, pi sayısı gibi bu sayılar birer irrasyonel sayıdır. Bunları I ile gösteriyorduk ama rasyonel sayılar A bölü B şeklinde olan sayılardı. O halde D de yanlış çıktı. Eksi bir hem bir tam sayı hem de bir doğal sayıdır diyor. Eksi bir bir tam sayı, tamam. Eksi bir bir tam sayıdır. Yani Z'nin elemanıdır. Ama eksi bir bir doğal sayı değildir. E, doğal sayılar sıfırdan başlar. Bu negatif e, tam sayılar doğal sayı değildir. Dolayısıyla E şıkkımız da yanlış olacaktır. İkinci soruda e, bu ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci ifademiz her sayma sayısı bir tam sayıdır. Evet, sayma sayıları birden başlar. bir, iki, üç, dört, beş diye. Dolayısıyla bunlar birer tam sayıdır. Bu doğru. Karekök on altı bir irrasyonel sayıdır. Karekök on altı aynı zamanda dörde eşittir. dört bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayı değildir. O zaman bu yanlış.
Bu doğruydu. iki yanlış. üç. Her doğal sayı aynı zamanda bir tam sayıdır. Evet, her doğal sayıyı paydası e, e, daha doğrusu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş bunlar e, aynı zamanda birer tam sayıdır. E, bir, iki, üç, dört, beş pozitif tam sayı ama sıfır da var. Dolayısıyla bunların her biri birer tam sayıdır. Yani üç de doğru. dörde bakalım. Sıfırdan büyük bütün sayılara sayma sayıları denir. Sıfırdan büyük bütün sayılar sayma sayı olmaz. Yani sıfırdan büyük olanlar bir, iki, üç, dört, beş diye sayarsak sayma sayı ama bütün sayılar diyor. Mesela bir bölü iki sayma sayısı değil, sıfırdan büyüktür değil mi? Hani bir bölü iki eleman değildir sayma sayıları. Ne artıyla gösterecek olursak sayma sayıları sıfırdan büyüktür bir bölü iki ama sayma sayı değildir. Bütün diyor. Biz bir tanesini aksini gösterdik. O zaman bu da yanlış. E, hangileri doğrudur dediği bir ve üçüncü maddeler, yani cevabımız D şıkkı. A kümesi eksi dört, eksi karekök dokuz, kök iki, iki, E, pi beş bölü iki, karekök on altı, dokuz bölü iki olmak üzere A kümesinin elemanlarından rasyonel sayı olanların toplamı bizden isteniyor. Rasyonel olanlar neler olacaktır? Eksi dört bir rasyonel sayıdır. Ee, eksi karekök dokuz, bu da bir rasyonel sayıdır. Karekök iki irrasyonel sayıdır. Bunu almayacağım. Ee, iki bir rasyonel sayıdır. Evet, ikiyi alacağım. Şimdi bunların her birini toplam şeklinde şöyle yazarsak daha doğru olacak. Artı E sayısı ve pi sayısı irrasyonel sayılardır. Bunları almayacağız. beş bölü iki bir rasyonel sayıdır. Evet, bunu da alabiliriz. Artı karekök on altı, o da bir rasyonel sayıdır. Çünkü o da dörde eşittir. E, artı dokuz bölü iki. Eksi dördümüz dursun. Artı eksi karekök dokuz dediğimiz eksi üçtür. Tamam. Artı ikimiz var. beş bölü ikimiz var. Karekök on altı dediğimizde dörttür. Ve dokuz bölü ikimiz var. Ee, o zaman şuradan eksi yedi geldi. Ee, şu ikisinin toplamı on dört bölü ikiden artı yedi. yediler gitti. iki ile dördün toplamı da altı. Bizden istenen cevabımız E şıkkı. Dördüncü soru. Karekök altı sayısı aşağıdaki aralıklardan hangisinde bulunur diye soruyor.
Karekök altı sayısını şimdi öyle bir düzenleyelim ki altı, altıdan büyük ve küçük tam kare sayılar söyleyelim. En yakın değerler. altıdan küçük tam kare sayı dört vardır. dördün karekökü o zaman karekök altıdan küçük. altıdan büyük dokuz sayısı tam karedir. Karekök dokuz da e, karekök altıdan büyüktür. Yani karekök dört yerine iki yazsam, karekök dokuz yerine de üç yazsam iki ile üç aralığındadır diyebiliriz, değil mi? iki virgül üç aralığında olacaktır. Yani cevabımız B şıkkıdır. Beşinci soruda karekök üç artı karekök on beş toplamı aşağıdaki aralıklardan hangisinde bulunur diye soruyor. Ee, aynı şeyi karekök üç ve karekök on beş için ayrı ayrı düzenleyelim. Yani üçten küçük olan tam kare sayımız birdir. Yani karekök bir gibi düşünürsünüz. üçten büyük olan tam kare sayımız dörttür. O da karekök dört olacaktır. Aynı şeyi karekök on beş için düşünelim. on beşten büyük olan on altı vardır. Karekök on altı derim. on beşten küçük olan da dokuz vardır tam kare. Ona da karekök dokuz derim. Şunları yeniden yazalım. bir küçüktür, kök üç küçüktür, iki olarak yazılır kökten çıkarırsak. Bu da üç küçüktür, karekök on beş küçüktür, dört şeklinde yazılır. Bizden toplamını soruyordu. Taraf tarafa eşitsizliği toplayacak olursak burası dört küçüktür, karekök üç artı karekök on beş küçüktür, altı olacak. Demek ki dört ile altı aralığındadır. Yani bizden istenen cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soru. X, Y ve Z birer gerçek sayılardır. X artı Y eşit Y artı Z ise X eşittir Z'dir. Burada aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Ee, yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Ee, şimdi X artı Y, Y artı Z. Her iki taraftaki Y'leri sadeleştirdiğimiz zaman X ile Z birbirine eşit olacaktır. O zaman A şıkkı doğru olacak. Yani birinci madde doğru olacak. Ee, X çarpı Z eşittir Y çarpı Z ise X eksi Y'ye eşittir diyor. Burada her iki tarafı Z'ye bölsek X eşittir Y çıkar ama X eşittir eksi Y diyor. O zaman bu yanlış. X sayısının toplama işlemine göre tersi eksi x'tir. Tabii ki eksi x toplama işlemine göre tersi olacaktır. Gerçel sayılarda veya gerçek sayılarda veya reel sayılarda <clears throat> toplama işleminin birim elemanı yani etkisiz elemanı birdir. Sıfır etkisiz eleman olacaktır değil mi? Toplama işleminde, çarpma işleminde birim eleman veya etkisiz eleman birdir. O zaman bu da yanlış. O halde hangileri doğru? bir ve üç doğru olacaktır. Yani cevabımız E şıkkıdır. <clears throat> Yedinci soruda X, Y ve Z pozitif gerçek sayılardır. Bu ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. X çarpı Y çarpı Z eşittir Z çarpı X çarpı Y. Ee, çarpma işleminde biliyorum ki değişme, birleşme özellikleri vardı. Ee, burada e, ne yapmış? X ile Y'yi almış, Z'yi yer değiştirmiş. <clears throat> Yani değişme özelliğimiz mevcut. O zaman bu doğrudur. Birincisi doğrudur. X çarpı Z eşittir X çarpı Y ise Z ile Y birbirine eşittir. Her iki tarafı X'e bölersek Z ile Y birbirine eşit olacaktır. Evet, bu da doğru. <clears throat> X sayısının çarpma işlemine göre tersi bir bölü x'tir. Evet, bu da doğrudur. Gerçel sayılarda çarpma işlemine göre birim eleman birdir. Evet, bu da doğrudur. Etkisiz eleman birdir. O halde bizden istenen doğru olan seçenek tamamı bir, iki, üç ve dördüncü şıklarımız olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı. Sekizinci sorumuzda bir sayı doğrusu verilmiş ve sayı doğrusu üzerinde A, B ve C noktaları belirlenmiş. Bu sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor diye soruyor. A sayısı eksi iki ile eksi üç aralığında. B sayısı eksi bir ile bakın eksi iki, yani eksi ikiden büyük, eksi birden küçük. C sayısı üçten küçük, ikiden büyüktür. Şimdi bunlardan hangilerinin olabileceğine bakalım. Ee, A sayısı şöyle yazabilir miyim bunu? Eksi karekök dokuz küçük A küçüktür eksi karekök dört. Şimdi eksi karekök dokuz ve eksi karekök dört aralığında olabilecek sayılarımız e, içerisinden mesela bakalım şu eksi karekök altı olabilir. C'ye bir bakalım. B acaba tutacak mı? Bunu da aynı şekilde eksi karekök dört B küçüktür eksi karekök bir arasında yazsam. Bu da eksi karekök üç olabilir. Evet, bu da tuttu, bu da tuttu. C şıkkında tutuyor. Peki e, C sayısı iki ile üç aralığında, yani karekök dört C küçüktür karekök dokuz. Karekök dört ile karekök dokuz arasında karekök beş de var. Evet, bunlar olabilir. Yani C şıkkı bakın e, bizden istenen aralıklara uygun sayılar denk gelmiş. O halde cevabımız C olacaktır. Dokuzuncu soruda A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. A ile B'nin toplamı yirmi olduğuna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en küçük değer ile en büyük değerin <clears throat> toplamı bizden isteniyor. Şimdi A ile B'nin toplamı yirmi iken çarpımlarının A ile B'nin çarpımının en büyük değere ulaşması için A ve B değerlerine mümkün oldukça birbirlerine yakın sayılar alırsak çarpımları da büyük olur. O zaman birbirine yakın sayılar içerisinden birbirinden farklı dediği için ikisini on alamıyorum. Hani on ile on alsam yirmi, çarpımları büyük bir sayı olacak tabii ki. Ama farklı dediği için A'yı dokuz, B'yi on bir ya da A'yı on bir, B'yi dokuz alabilirim. O zaman dokuz ile on birin çarpımı doksan dokuz çıkacak. Bu en büyük değer. Peki en küçük değerde yine A ile B'nin toplamı yirmi iken mümkün oldukça bu sefer birbirlerinden uzak değerler alalım. Ve pozitif sayılar alalım. Buna dikkat. Birbirlerinden farklı ve pozitif olacak. Yani birini sıfır, birini yirmi alamıyorum. E, dolayısıyla birisini bir, birisini on dokuz alabilirim. O halde toplam, e, toplamları yirmi oldu. Demek ki çarpımları da bir ile on dokuzun, o da on dokuz olacaktır. Bu da en küçük değer. Bizden istenen de bunların toplamı. Yani doksan dokuz ile on dokuzun toplamı. O da yüz on sekiz olacak. Yani cevabımız C şıkkı. onuncu soruda A bir tam sayıdır. X eşit on dört eksi A, Y eşit A artı yedi olduğuna göre X çarpı Y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. X eşittir on dört eksi A'ydı. Y eşittir A artı yedi idi. Ben bunları taraf tarafa toplasam X ile Y'nin toplamını bir sayı olarak bulabilirim. Sebep çünkü eksi A artı A bunların toplamı sıfır olacağından on dört ile de yedinin toplamı yirmi bir olacak. Ha, X ile Y'nin toplamı yirmi birmiş. Az önceki soru gibi. Bu iki toplam belli. Toplamları yirmi bir olan iki sayının çarpımının alabileceği en büyük değer. Mümkün oldukça sayıları birbirine yakın almam lazım. Yani X ile Y birbirine yakın olursa X'i on, Y'yi on bir alabilirim. X'i on bir, Y'yi on alabilirim. O zaman on ile on birin çarpımı yüz on çıkacak. Bizden istenen cevap da D şıkkı olacak. Gelelim on birinci sorumuza. X ve Y doğal sayılardır. X çarpı Y eşit kırk sekiz olduğuna göre X ile Y'nin toplamı en az kaçtır diye soruyor. Çarpımlarını vermiş bu sefer. Toplamların en az değere ulaşabilmesi için X ile Y'nin birbirine mümkün oldukça yakın olmasını seçmemiz lazım. Yani öyle sayılar alalım ki çarpımları kırk sekiz olan birbirine en yakın sayılar. altı ile sekizi alabilirim ya da sekiz ile altıyı alabilirim. O zaman altı ile sekizin toplamı on dört olacaktır ve bu toplamın alabileceği en az, en küçük değer de on dörttür.
on ikinci soruda A ve B tam sayılardır. A ile B'nin çarpımı yetmiş iki olduğuna göre A ile B'nin toplamı en az kaçtır diye soruyor. A ile B'nin çarpımı yetmiş ikiymiş. A ile B'nin toplamının en az olması. A ile B tam sayı. Tam sayı dediğime göre negatif sayı alabilirim. Sonuçlarda da zaten negatif e, sayılar var. O zaman A ile B sayısına, şimdi pozitif olsaydı mümkün oldukça birbirine yakın alacaktım. Ama negatif olduğu için e, hani sayıların toplamı büyük olacak ama negatif olduğu için bu sefer sayı küçülecek. Buna dikkat edeceğim. Yani ben birisini eksi yetmiş iki, birisini de eksi bir alırsam çarpımları yetmiş iki çıkar. Ha, o zaman eksi yetmiş iki ile eksi birin toplamı da eksi yetmiş üç olur. Olabilecek en küçük değer de zaten A şıkkındaki eksi yetmiş üç. on üçte A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılar. A, B, C'nin toplamı on sekiz olduğuna göre A, B, C çarpımı en çok kaçtır diye soruyor. A, B ve C'nin toplamını vermiş on sekiz. Sayıların çarpımının en büyük değerini alması için mümkün oldukça bu sayıları birbirine yakın alalım. Yakın alırsak o zaman A'yı beş, B'yi altı, C'yi de yedi alırsak toplam on sekiz oluyor. O halde çarpımları A, B, C çarpımı beş, altı ve yedinin çarpımı olacak. O da iki yüz on çıkacaktır. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyorum. on dördüncü soru. A, B ve C birbirinden farklı tam sayılardır. A, B, C'nin çarpımı eksi altmış olduğuna göre A, B, C toplamı en az kaçtır diye soruyor. A, B ve C'nin çarpımını eksi altmış vermiş. Birbirinden farklı tam sayılar dediğine göre sonuç eksi altmış ise A sayısı, B sayısı, C sayısı. Toplamda da en azı istediği için her birinin negatif olmasını seçeceğim, olmasını sağlayacağım. Çünkü çarpımları eksi olacak ve toplamları da negatif bir sayı çıkacak ve mümkün oldukça da küçük olacak. E peki şimdi sayıları mümkün oldukça birbirinden uzak almamız lazım ki topladığımızda sayı büyük olsun ama negatif olarak aldığımız için sayı küçülsün. Mesela A'yı bir alalım mümkün oldukça. Hani B olmasaydı C'yi altmış alırdık mesela. O zaman olabiliyordu ama işte A ile B birbirinden de farklı. Mesela bu da bir, bu da bir alsak o zaman burayı altmış alabilirdik ama birbirinden farklı diyor. Peki B'yi de alabildiğim en küçük değer alayım gene. O da iki A olsun.
E peki C'de o zaman C'nin alabileceği değer de eksi otuz olacak. Yani değerlerimiz şunlar. A, B ve C'nin toplamı da şöyle eksi bir, eksi iki ve eksi otuz olacak. Toplamda eksi otuz üç. Yani cevabımız C şıkkı. on beşinci soruda A, B ve C doğal sayılardır. A ile B'nin çarpımı otuz, B ile C'nin çarpımı yetmiş iki olduğuna göre A B C toplamı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi A ile B'nin çarpımı otuz iken B ile C'nin çarpımı da yetmiş iki. B çarpı C eşittir yetmiş iki. Ben bunları taraf tarafa bölsem, hani böyle taraf tarafa bölsem, şöyle olur mu? A çarpı B bölü B çarpı C eşittir otuz bölü yetmiş iki yazabilir miyim? Buradan B'leri sadeleştirsem, A'nın C'ye oranı otuzun yetmiş ikiye oranıdır ki her ikisi altı ile sadeleşir. altıya bölsem beş kere, altıya bölsem on iki kere. Yani A bölü C eşittir beş bölü on iki. Peki buradan A'yı beş alsam, C'yi de on iki alsam. A'yı beş aldığım için A ile B'nin çarpımı otuz olduğuna göre B de altı çıkacaktır. B altı olduğu için C ile çarpıldığında altı ile on ikinin çarpımı da yetmiş iki çıkacaktır. Yani A, B, C değerlerini buldum. O zaman A, B, C toplamının alabileceği en az değeri soruyor zaten. Sayılar da birbirine yakın. beş, altı ve on iki. beş var, altı var, on iki var. Yani toplamımız yirmi üç. Zaten olabilecek en küçük değer de A şıkkı. Geldik son soruya. A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılardır. üç A artı iki B artı dört C eşit yetmiş beş olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Buradan A'nın alabileceği büyük bir değere ulaşırken mümkün oldukça B ve C'nin de küçük değerlerini almamız lazım ve birbirinden de farklı doğal sayılar almamız lazım. Buna dikkat. Negatif sayı yok. Doğal sayı diyor. Demek ki ne, e, tam sayı olarak düşünmeyeceğiz. Negatif tam sayı almayacağız. C sayısı çarpanı dört, B sayısının çarpanı iki. O zaman C'nin çarpanı fazla olduğu için C'yi en küçük doğal sayı alalım. Yani sıfır alalım. Peki C'yi sıfır aldım. Ondan sonra diyeceksiniz ki B'yi de bir alabiliriz. Ama B'yi bir alırsanız bakın şimdi bu sıfır, bu bir. iki katını alınca iki, yetmiş beşten iki çıktı yetmiş üç. Ha, şimdi üç A yetmiş üç olamaz. Neden? yetmiş üç üçe tam bölünmez. Ha, buradaki B sayısını mümkün oldukça yetmiş beşten çıkarttığım zaman üçe bölünen bir sayı olması lazım.
Şimdi öyle düşünün. E, yetmiş beş üçe bölünen bir sayı. iki B de üçe bölünen bir sayı olması lazım. iki, e, iki B'nin üçe bölünebilmesi için en az sıfır olabiliyordu ama farklı dediği için bunu sıfır almayacağım. bir alamam, iki alamam. Çünkü bir alınca iki, iki alınca dört, üç alabilirim. üç alırsam üç kere iki altı, o zaman çıkıyor. Sıkıntı yok. Yani e, üçün katı oluyor. yetmiş beşten de çıkarınca tam çıkacak. E, peki o zaman A değerine ulaşabilirim. Yani üç A artı iki çarpı üç artı dört çarpı sıfır eşittir yetmiş beş. Buradan üç A eşittir. Burası altı çıktı. yetmiş beşten çıktı altmış dokuz. A eşittir altmış dokuzun üçte biri yirmi üç. A'nın alabileceği en büyük değer. Yani cevabımız D şıkkı. Şimdi gerçel sayılarla ilgili ilk testi tamamlamış olduk. Bundan sonraki dersimiz bölme işlemiyle ilgili yine test sorularımız olacak.